Derinden davul yaptırıp düğünümde çaldırmayı düşünüyordum. Yazık, delik deşik olmuş, işe yaramaz artık.
Düğün benim düğünüm olacak Öküzbaşı Alyon. Davul senin derinden yapılacak.
İnanmıyorsun öyle mi Eleonora ile evleneceğime? İnandım deyinceye kadar devam edin işkenceye.
Üzülme yavrum. Aslında Battal'ın şansı varmış. 3 yıldır uğraşıyoruz bu tünelleri kazmak için.
Senetyen Kilisesi'nin temellerine vardık halk.
3 günlük işimiz kaldı öyleyse.
Sana çok önemli bir görev düşüyor Eleonora.
Onun kurtulması için her şeyi yaparım.
Şimdi beni iyi dinle. Battal'ın kapatıldığı hücre zindanın hangi tarafında onu öğreneceksin.
Anlıyorum. Bunu öğrenebilmek için Alyon'un yüzüne gülmek zorunda kalacağım.
Bunu onun iyiliği için yapacaksın.
Biliyorum, başarmaya çalışacağım.
İşte sefil Türkmen, Eleonora karşında.
Alyon doğru söylemiş, büyü bozuldu, evleniyoruz. Senden nefret ediyorum sefil Türkmen. Onun düğüne kadar yaşamasını istiyorum Alyon. Onu hipodromda vahşi hayvanlar tarafından parçalanırken seyretmek istiyorum. Bu zevki benden esirgemezsin.
Bu benim için de büyük bir zevk olacak sevgilim. Merak etme sen, Kobat sanatının ustasıdır. Öldürmeden acı çektirmenin bütün usullerini bilir.
Gidelim buradan. Bu sefil Türkmenin yüzüne daha fazla tahammül edemeyeceğim.
Devam edin Kobat.
Mahkumun dayanıklısı insana meslek zevki veriyor. Şimdi bütün kemiklerini teker teker kırarım, ölmeden önce et yığını haline gelir.
Bakışları gözümün önünden gitmiyor İrem. Öldürürse benim açtığım yara öldürür onu.
Ağlama Eleonora, onun iyiliği için yaptın.
Merdivenden inip sağa döndünüz, öyle mi?
Evet.
Anladım. Bana da orada işkence etmişlerdi.
Ağlama Eleonora. Bu fedakarlığın sana Battal'ı kazandıracak.
Aç. Ver. Çok şükür bulduk.
Onu öldürdüler değil mi?
Yaşıyor yavrum.
Ama vücudunda sağlam kemik kalmamış.
Allah, sakat kalmak Battal için ölümden de beter.
Üzülme kızım. Doğu'nun en namlı hekimlerini, en namlı kimyagerlerini getirip onu kurtaracağız.
Allah'ın izniyle Battal kurtulacak, eski gücüne kavuşacak Eleanor.
Nasıl kaçtı, nereye kaçırdınız diyorum?
Duvarı delmişler, şeytanın işi!
Şeytanın işi demek!
Bağışlayın bizi efendimiz! Ah! Ah!
Leon Battal'ın kaçırıldığını duyarsa sizi de gebertirim.
Beni affet, affet sevgilim. Bile bile ıstırap çektirdim.
Asıl sen beni affet yiğit güzelim. Senden şüphe etmemeliydim.
Kim bilir ne kadar acı çektirdiler sana.
Beni hayata bağlayan iki şey vardı mahzun gözlüm. Aşkım ve kinim.
Şimdi senin kadar ben de düşmanım ona.
Ya eski gücümü kazanamazsam, ya sakat kalırsam.
Tanrı korusun.
O zaman kendimi öldürürüm.
Hekimlerin işi bitti evlat. İntikamını düşün. Malatya'yı, bizleri düşün. Kutsal görevin sana kuvvet verecek. Doğrulmaya çalış evlat. Hadi. Hadi. Dayan. Göreyim seni.
Gayret et ne olur. Benim için, intikamımız için.
Gayret evlat.
Yalvarırım, başaracaksın. Ona yardım et Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun.
Boşuna zorlama ustam. Başaramayacağım. Bir çocuk bile yener beni artık.
Başaracaksın Battal. Yenilmek töremizde yok bizim. Ya öleceksin, ya başaracaksın. Başka çaren yok.
Haydi!
Haydi!
Umutsuzluk sana yaraşmıyor evlat.
Başaramayacağım ustam, biliyorum.
Başaracaksın.
Kaç gün kaldı Eleonora'nın düğününe?
Önümüzde 3 gün daha var evlat.
3 gün öyle mi? Topu topu 3 kısacık gün.
3 koskoca gün var evlat, 3 koca gün.